Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle FC24 mobil oynayacağız. Bunun sesi yine gitti. Çünkü kayıt şeyi yaptığımızda sesi gidiyor arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Yani ne diyeyim işte. Ne derler bilirsiniz. Neyse biz başlayalım. Aubameyang var bizde. Eski hesabımda arkadaşlar benim şey var. Ne derler ona? Şey işte. Beckham var. Figo var. Garrincha var. Sol kanatta kim vardı? Ha, Lineker. Lineker. Arkadaşlar orta saha attım çok iyi. 90-91'liklerde orta saha attım. Çok iyi bir orta saha attım var. Kimler vardı? Beckham, Hacı, bir de kim vardı? Gerrard. Arkadaşlar bu oyun çok iyi. İndirmenizi öneririm. Yani bir de ben bu oyunu eskiden oynadım. Yani ilk çıktığı gün. Ya öyle güzel bir şeydi ki ama. Bakın Şampiyonlar Ligi vardı böyle gruplu. Onda oynadım böyle. Böyle Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun. Gruplarda Galatasaray vardı. A grubunu seçtim. Galatasaray'ı seçtim. Şampiyonlar Ligi finalinde City ile karşılaştım. Manchester City. Onunla karşılaştım. Ondan sonra da yendim. Ama Şampiyonlar Ligi kazanışı grafiği o kadar iyiydi ki grafikler. Icardi ile müthiş bir free kick golüm var. Zaha ile gollerim var. Bir de Hacı ile benim bir kornerden golüm var. Zaten attığım golleri shortslara atarım. Siz merak etmeyin. Bugün atacağım. Videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya bir 500 like isterim. Yani yapabilirsiniz, size inanıyorum. Diğer videolara atıyorsunuz çünkü 500 like, 500 üstü. Yani bana da atın ya. Çok uğraşıyorum ben bu videolar için. Lütfen. Yani bana da atın. Neyse. Abone, bakın videoyu izliyorsunuz ama abone olmayanlar var. Abone olmayı da unutmayın. Hocam anam. Hocam Roniger. Aubameyang. Aubameyang. Gidiyor Aubameyang. Aubameyang. Aubameyang söktü topu. Aubameyang. Ve gol. Ounahi.
Ounahi gol atıyor. Faslı futbolcu. Takımını da zaten videosunu göstereceğim. Etkinlikler yapacağız. Eğer bu videoya 500 like gelirse bir de fazla abone gelirse yani 50 FIFA points'imi harcayacağım. Nasıl FIFA points kazandığını söyleyeyim mi? Bir tane Figo paketim vardı. Figo paketi var. Şu önerilenlerde sınırlı teklifte. O benim şeyimde vardı. Diğer hesabımda. Şu an o diğer hesabım hala var. O hesabımda vardı. Ama ben bu hesaba yeni başladığım için dün başladım, 83'e çıkardım. Yeni başladığım için Figo'yu tekrar aldırdım babama. 13 TL arkadaşlar, isteyen alabilir. 12 lira 99 kuruş yani. Hoppa ve gol. Nidaye. 3-1 yaptık. Arkadaşlar bir de ben hastayım. Neyse. Maç sonu. Burayı bitirelim mi arkadaşlar? Hadi bitirek. Arkadaşlar hangi takımlısınız yorumlara yardırın. 94 yılı. Aa işte benim takım. Ana Fransız olduk. Neyse Mbappe. Mbappe var. Hocam Mbappe niye sol kanat ya? Dur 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 dur. Hocam Mbappe forvet. Aha 91'lik yaptık Mbappe'yi. Mbappe. Aha da Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Şimdi Mbappe. Mbappe. Ve Aa Çek Cumhuriyeti. Nedved'i biliyor musunuz? Nedved. Nedved'i bilenler. Bir de Peter Cech. Bizim Yarmiyan. <laughs> Yani Manniyan. Kay Mbappe. Tchouaméni koş. Koş. Kay şöyle. Taç. Aa bizimmiş taç. <laughs> Hakemde bir sıkıntı var. Neyse Mbappe. Mbappe sprintini yapıyor Mbappe. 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 Ve gol. Aa ama nedense 7 numara. Fransa'da 10 numara da çünkü.
Fransa'da Zidane, idolleri Zidane ve Cristiano Ronaldo. Hop Mbappe. Şöyle Coman'a bırakalım. Geçin şöyle dedik. Griezmann. Ay. Şuraya ver. Rabiot. Ana. Golü kaçırdık. Aha. Aha. Atak başlıyor. Ama atak başlıyor. Bu maçı yenmem lazım arkadaşlar. Bu maçı yenmem lazım. Döndürmem lazım 3-2. Galatasaray Manchester United maçı olur gibi yani. Arkadaşlar YouTube'da shortslarımı da çekeceğim ben. Shortslar. Hernandez. Üf. Mbappe. Coman kay. Eyvah, 76. dakikalar. Ah. Ah. Sarı kart. Free kick atacaklar. Ah, şaşırtma. Hay. Korktum ya. Ya yeter ama. Yeter ama dakika 81. Hoppa, Kingsley Coman, Kingsley Coman ve gol. Ve gol. Kingsley Coman. Kingsley Coman. Kral, <laughs> kral geliyor kral. Griezmann, şimdi Mbappe. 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 Gol atamıyor.
Ve maç uzatmaları. Ama uzatmalar yok muydu be? Neyse neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Kunde. Hoppa. Arkadaşlar nasılmış bu FIFA? Anam oba oba. Squeak. Brawl Stars'ı bilenler. Hom ne? Mbappe ya. Mbappe bunu kaçırmazsın ya. Ya hocam nere offside ya? Bir diş pas verdik öyle, offside'miş gerçekten de. Ama iyi de vurduk. <laughs> Hocam dakika 60. Bunu yanzırtmış. Dedi ya. Ne mi offside ya? Niye değdin ya? Dakika 64. Hop. Tam ayağa attı. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mbappe. Aha. Şimdi geliyoruz. Mbappe soluyla. Kylian Mbappe. Önünü boşalttı. Griezmann. Aha Mbappe ikinci gol gelir mi? Gelmedi. Sprint yaparken işte riskli. Şöyle ver pası. Ve şimdi sprint yap. Ve gol. Şimdi son bir gol daha. Son bir gol daha.
Hocam, hocam Mbappe, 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 Ankara Mbappe, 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 Mbappe diyorduk. Dakika 79. Bunu bilmeyen yağlı domuz. <laughs> Ne söylediğimi bilmiyorum lan ya. Deli miyim ne? Ve gol. Gol be Tchouaméni. Arkadaşlar Tchouaméni'yi bilenler yorumlara yazsın. Real Madrid'le. Benzema niye yok oyunda? Dur bakayım. Burada Benzema nerede hocam ya? Benzema yok. Milli takımda Benzema yok. <laughs> O da 19 numara Fransa'da. Aslında numarası 9. Anam ay. A, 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 a. Aa, top almalı. Eyvah, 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 eyvah. Eyvah. Uf. Ve bitti. Ne dedim? Ne dedim? Kounde kazandık. Kayıttayım galiba hala. Evet. Kayıttayım. Bu sefer kendi takımımla oynayacağım arkadaşlar. Bakın iyi bir takımım var. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakika. Benim takımımda gördümüşsünüzdür. Owen başlattı. Figo şimdi. Owen. Arkadaşlar Figo'yu orada orta saha sanmayın. Sağ kanat mevki. Bazenleri kanatları orta sahanın olduğu yerde oluyor da FIFA'da. Siz ona bakmayın. Klaus. Olimpik Lyonlu. Arkadaşlar Jairzinho'yu biliyor musunuz? O da Olimpik Lyonluydu. Garrincha'yı da biliyorsunuzdur. Vinicius Junior. PES'ten de alınabiliyordu aslında. Vinicius Junior. Yıldız biletinden. Ama o geçti, ben de görevlerden kaptım. Bitirdim deneme görevlerini, oradan aldım. Anam.
Figo. Hop. Hocam faul. Klaus. Figo. Hocam gol. Arkadaşlar gol mü? Videoyu durdurup yorumlara yazın. Owen. Ay. Herkes Galatasaray'ı tutuyor nedense. Hepsi galiba Türk. Türk stadyumunda oynuyoruz. Bizim sahamız mı acaba? Koy. Stones. Dur, bizim neyimiz var başka? Yok. Ha, Vinicius'umuz vardı, o da iyiydi. Neyse çıktı. Hop. Ver bakalım Zizou'ya. Arkadaşlar Zidane'ın bir de takma ismi var. Takma ismi koymuşlardı. Zizou. Arkadaşlar bir de Zidane Müslüman. Bilmeyenlere söyleyeyim. <gasps> Arkadaşlar bu gole like gelir mi arkadaşlar? Bir 500 like daha gelir mi? Bu makas vuruşuna. Arkadaşlar müthiş vurdu. Arkadaşlar bir 500 like daha gelir mi? Veya 400 like. Arkadaşlar bunun hatırına bir 400 like daha atabilirsiniz isterseniz. Daha az da atabilirsiniz. Ama arkadaşlar hedefim 500 like. Oha adam, pardon arkadaşlar. Oha dedim yanlışlıkla. Owen. Of, Figo'ya müthiş bıraktım. Ha, bizim sağımızmış. Evet. Heh, Owen. Figo. 40 dakika 41. Mascherano, Owen. Figo şimdi. Figo, Figo. Figo ve gol. Oba. Şu 2 44'te. Bakalım arkadaşlar, tekrar izleyelim golü. Arkadaşlar oyunda var olmaması çok kötü ya. Tabii o PlayStation sürümlerinde var. FIFA'nın var. Var sistemi.
Ben mesela PlayStation'da oynadım. Çizgiden çıkartmaya çalıştım öyle. Çizginin içerisinden çıkartıp geri çıktım. Ondan sonra VAR açıldı bir an. <laughs> Yani çok iyiydi ya. Ben öneririm. Öneririm size. Mascherano. Hocam Owen koşsana. Hocam bir şey yok. Hop, Ruben Neves, Zidane, Owen. Figo'ya, Figo. Hocam. <gasps> Arkadaşlar o nasıl bir şeydi? Nasıl bir direkt ya? Crossbar mıydı, çatal mıydı? Kart gelmedi. Çok ilginç. Mascherano, Owen, Oba, Oba, anam. Ay. Zizou, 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 Zizou. Ruben Neves. Barbet. <laughs> Berbat. Neyse Barbet. Arkadaşlar bazen YouTube'da böyle şeyler oluyor. Seçenekler. Okulda nasılsın? Okulla aran nasıl geçiyor diye şeyler oluyor. Ben iyi dedim. En fazla ne gelmiş söyleyeyim mi? Resmen berbat gelmiş. 77 oydu galiba. Aha. Figo. Ah be. Zidane. Korner. Evet. Dediğimiz gibi.
Dondurma da yok ya yemeğin
Ruben Neves olmadı. Zidane düşürdük. Kart Zidane'ın sarı. Devrik cümle kurdum. Zidane'a kart. Ya çok yavaş attı. Ruben Neves. Kay kay. Pedro Diaz. Eyvah. Atakla geliyorlar. Bir penaltı yap.
Tamam.
Oba müthiş vurdu.
Bittiyse kanki.
Hocam bu hata, yani arkadaşlar bu hata kaç like gelir sizce? Müthiş bir ataktı. Tekrardan izleyelim. Bu atağı. Ya atağı göstermiyor. Ama yine de iyiydi ha. Arkadaşlar kadronuzu da yazmayı unutmayın. Kaç gelsiniz bir de. Tamam. Ah. Zidane. Ay. Afol. Arkadaşlar benim işte orada Lineker. Sol kanadımda şu an kim var benim be? Ha, eski takımımdaydı Lineker. Eski takımımda Lineker vardı. Oradan ben gol attım. Orta sahadan attım. 1500 cevher. Bu kadarlık yeter bundan. Şimdi paket açalım. İki tane şundan. Ana pardon arkadaşlar, bir tane açabiliyorum. Ve 100.000 jeton. Kamada Lemar. Çöp. Görev kasmış mıyız arkadaşlar, ona bakalım. Durun arkadaşlar 2 dakika. Çok özür dilerim. Evet, tamam. Çok özür dilerim. Şimdi görevleri de alıp bitirelim. Şunları da alalım. Arkadaşlar işte bu paketleri kasarak şey kazanın. Seviye. Seviye veriyor böyle. Oyuna ilk başlayanlar için. Tavsiye ederim aha. Aa, normal 4-3-3 geldi bir de. Ben 4-3-3 atamam.
Şunları da alalım. Şunu da PES'te bakalım nasıl, ne kadar ilerledim. Arkadaşlar PES isteyenler de yorumlara yazsın, çekinmesin. Yorumlara yazın. PES isteyenler.
Ben geliyorum yavrucuğum. Sen
Aha dur. Aha. Arkadaşlar durun. Bir paket şansımız daha var. Bir paket şansımız daha var. Aha! Bir şey çıkıyor arkadaşlar. Fransa. Sol bek. Hak Milan. Theo Hernandez. Oo iyi. İyi. Oo Dudek çıktı. Satılabilir. Jerzy Dudek. Tam satalım. Satalım hemen arkadaşlar. Satalım. Ya arkadaşlar satılmıyor. Niye ya? Jerzy Dudek'i satamıyorum. Neden ya? Neyse pahalı oyuncular. Arkadaşlar bunun satılması lazım. Neyse arkadaşlar diğerki videoda sizinle görüşürüz. İyi günler dilerim.